Kazakistan'da yaşananların bilançosu açıklandı, Rus tankları geliyor. Kazakistan'ın pek çok bölgesinde yaşanan olaylarla ilgili Sağlık Bakanlığı'ndan bilanço açıklaması yapıldı. Çatışmalarda yüz altmış dört kişinin yaşamını yitirdiği açıklandı. Kazakistan Sağlık Bakanlığı, ülkede hafta boyunca süren hükümet karşıtı protestolarda yüz altmış dört kişinin yaşamını yitirdiğini açıkladı. Kazakistan devlet medyası, bir hafta boyunca provokasyonlarda yüz altmış dört kişinin yaşamını yitirdiğini duyurdu. Ölenlerin kaçının sivil, kaçının güvenlik gücü olduğu bilinmiyor. beş binası yüz elli üç kişi gözaltında. Kazakistan İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, ülkedeki operasyonlarda gözaltına alınanlara ilişkin bilgi verildi. Ülke genelinde gözaltına alınanların sayısının beş bin yüz otuz beşe çıktığı ifade edilen açıklamada, protestolar esnasında kamu düzeni ve ülkenin anayasal düzenini korurken yaralanan güvenlik güçlerinin sayısının bin üç yüzden fazla olduğu belirtildi. Açıklamada, üç yüz kişinin üzerlerinde ateşli silahlar ve cep telefonları dahil çalıntı mallar ve yüksek miktarda para ile arabayla ve yaya olarak ülkeyi terk etmek için sınırı geçmeye çalışırken gözaltına alındığı kaydedildi. Ruslardan tank sevkiyatı. Rusya Savunma Bakanlığı, Almatı Havalimanı'na K G A Barış Gücü kapsamında gelen Rus birliklerinin görüntülerini paylaştı. Bakanlık, Rus ordusunun ülkeye gelişinin devam ettiğini belirtti. Sevkiyat kapsamında Kazakistan'da adeta bir savaş hazırlığına başlandığı gözlendi. Yayımlanan görüntülerde Rus tanklarının uçaklarla Kazakistan'a taşındığı görüldü. Yerel yönetim binaları kurtarıldı. Açıklamada, şu anda ülkede asayişi ve düzeni sağlamak için terörle mücadele operasyonu devam ediyor. Bugün, ülkenin tüm bölgelerinde durum istikrara kavuştu. Daha önce el konulan bütün yerel yönetim binaları kurtarıldı, ifadeleri kullanıldı. Ülkede dün gözaltına alınanların sayısı dört bin iki yüz altmış altı olarak açıklanmış, bunlar arasında komşu ülkelerin vatandaşlarının da olduğu belirtilmişti. Güvenlik güçlerine operasyon talimatı. Protestanların yayılması sonucu ülke genelinde olağanüstü hal ilan edildi. Göstericilerin kamu binalarını işgal etmesi, silah kullanması sonucu Nur Sultan yönetimi güvenlik güçlerine operasyon talimatı verdi. Tokayev, yedi Ocak'ta ülkenin tüm bölgelerinde anayasal düzenin yeniden sağlandığını ancak operasyonların sürdüğünü açıkladı. Kazakistan'da güvenlik güçlerinin operasyonu yoğun olarak Almatı şehrinde devam ediyor. Kazakistan'da yaşananlar. Kazakistan'ın batısında iki Ocak'ta L P G gazına yapılan zamlar ve ülkedeki sosyoekonomik durumun kötüleştiği gerekçesiyle başlatılan protestolar ülkenin diğer kesimlerine yayıldı.
Gösterilerde güvenlik güçleri ile protestocular arasında çatışmalar yaşandı. Özellikle ülkenin güneyindeki Almatı'da polis araçlarını ateşe veren ve devlet binalarına giren protestoculara, güvenlik güçleri ses bombası ile müdahale etti. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, protestolardan sorumlu tuttuğu hükümetin istifasını kabul etti. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.